gitgide alışıyorum sana. Hiçbir alışkanlık bu kadar güzel olamaz. Ellerin ellerimden uzaksan nasıl güçsüzüm bilemezsin. Yanımda olduğun zamanlar sigara dumanı gibi ciğerlerime doluyor. Alkol gibi damarlarıma yayılıyorsun. Durmadan başım dönüyor verdiğin hazdan. Alışkanlıklar daima korkutur beni. Düşün ki ben yaşamaya bir alışkın değilim kendimi kendime alıştıramadım yıllardır. Fakat şimdi sana alışıyorum. Alıştıkça özlemim artıyor. Daha yoğunlaşıyor. Yalnız içimde garip bir korku var. Sana tüm alışmaktan değil, seni kendime alıştırmaktan korkuyorum. Bir gün sana şimdi verdiklerimden daha güzelini, daha değerlisini verememekten korkuyorum. Bir gün ansızın ölmekten ve seni bana olan alışkanlığınla yapayalnız bırakmaktan korkuyorum. Oysa ki her zaman ve günün her saatine yanında olmalıyım senin. Bana alışmış olmaktan pişmanlık duyacağın bir dakikam bile olmamalı. Bütün zamanlarını zamanlarımla karıştırıp emsalsiz bir zaman birleşiminde yaşatmalıyım seni. Uykularda bile aynı rüyayı görmeliyiz. Her şeyin ve her zevkin yarısı senin olmalı, yarısı benim. Bana alış demeyeceğim, Nasıl olsa alışacaksın bir gün. Şimdi çirkinliğimde güzellikler bulan gözlerin o zaman en güzeli görecek bende. Alışkanlığınla, sevginle yepyeni bir ben yaratacaksın benden. İlk defa sevilmenin ürpertileri içindeyim inan. Sevgimle mükayese edebileceğim tek şeyi beni sevmende buldum. Ömrümde kimse bana sevmenin gerekliliğini öğretmedi. Kimseden sevgisini istemedim. Verdiler almadım, bencildim bir zamanlar. Sevmek benim hakkım diyordum. Oysa ki şimdi bir zamanlar hiç sevmemiş olduğumu kendi kendime biraz da utanarak itiraf ediyorum. Asıl büyük sevgiyi seni sevmekte buldum ve sevgim seninle değerleniyor. Ayrı bir anlam kazanıyor. Sevgin olmasaydı değersiz bir can parçasıydım. Sevginle bir aynayım şimdi. Bana bakanlar baştan başa seni görecekler içimde. Bir zincirin iki halkasıyız seninle. Anlıyor musun? Aynı kadehte karışmış iki içkiyiz. İki kelimeyiz seninle. Birbirini tamamlayan. Her yerde iki olduğumuz için bir bütün haline geliyoruz durmadan. Alışkanlığım devamlı sana çekiyor benim. Durup durup dudaklarını öpmek geliyor içimden saçlarını okşamak geliyor, ellerini tutmak geliyor. Kokunun tenime sindiğini hissediyorum geceleri. Teninin dudaklarımda eridiğini hissediyorum. Boynunun en güzel yerini. Benden başkası bilemez artık. Seni kimse benim kadar benimle bir bütün olduğuna inandıramaz. Gitgide bu alışkanlığın içinde kaybolduğumu hissediyorum. Beni yaşadığım zamanın dışına çıkarıyorsun. Bir gün tarih öncesinde yaşıyoruz, bir gün bulutların üstünde. Uzun süren bir baygınlık sonrasının anlatılmaz baş dönmesi içindeyim. Bütün merdivenler birbirine eklendiği zaman seninle vardığım yüksekliğe erişemez. Açılmış bütün kuyuların derinliği içimde seni bulduğum yer kadar derin değil. Alışkanlık kozasını ören bir ipek böceği gibi gitgide tamamlıyor bizi emsalsiz bir oluşun içinde yuvarlanıyoruz. Korkunç bir yangın başladı yüreklerimizde. Özlem, kıskançlık, arzu ne varsa içimizde hepsi birdenbire tutuştu. Alev almayan bir yerimiz kalmadı. Alevlerimiz muhteşem bir kızıllığın içinde yıldızlara kadar uzanıyor. Hiçbir su bu ateşi söndüremez artık. Nehirle denizler boşalsa üstümüze hiç sönmeyeceğimizi biliyorum. Bu yangın biz birer kor haline gelinceye kadar sürecek. Önce bakışlarımız alıştı birbirine sonra parmak uçlarımız. Bu oluş tamamlandığı anda yeryüzünde bizden güçlüsü olmayacak. En mutlu olduğumuz yerde en güçlü de olacağız seninle. Bu bir sonun değil bir varoluşun başlangıcıdır.'' Geçmişindeki tüm alışkanlıkların Bana alışmanı önleyemez artık Önleyemez Önleyemez